Tabii ki şimdi e, matem ayı denildiğinde e, kuşkusuz e, altı yüz seksen yılında e, Kerbela'da yaşanan e, bir insanlık trajedisi. Tahayyülü zor olan, insanın anlatırken dahi insanlıktan, e, insanlığından utandığı bir e, e, katliam matem ayı. Ancak matem ayında tutulan oruçlar şöyle: matem ayında gerçekleştirilen, e, gerçekleşen e, Kerbela vakası ondan önce e, bu kadimden gelen bir şükür orucu, orucuydu, Muharrem orucu. Muharrem ayına tekabül ettiği için, Muharrem ayında o katliamın gerçekleştiği için bu daha sonradan matem ayına çevriliyor. Ee, daha önce tutulan on günlük bir kadimden gelen aşur, aşur kelime manasıyla on demek. E, kelime manasıyla ve tüm nebilerin de, velilerin de, tüm e, işte Mezopotamya'da, Anadolu'da, Kafkaslar'da yaşayan tüm toplumların tuttuğu bir şükür orucu vardı. Ta işte kimisi Nuh'a dayandırıyor, kimisi daha önceleri Sümerlerin de tuttuğu on günlük bir kadimden gelen bir oruç. Ancak Ekim, miladi takvim on Ekim altı yüz seksen yılında Kerbela çölünde Şah Hüseyin ve yetmiş iki Şuadi ile birlikte, aile efradı ile birlikte Muaviye saltanatı, işte Yezid saltanatına karşı verilen bir direniş gerçekleşiyor ve bu sonradan Büveyhi Devleti döneminde, Büveyhi Devleti dokuz yüz otuz beşte bin elli beş yıllarına tekabül ediyor sanırım. Orada işte yaşanan bu insanlık trajedisini nasıl on iki imam yasına şey yapıyorlar. İki günde on iki imamlara atfen on iki günlük bir matem orucuna çevriliyor. Bunun tarihsel bir süreci var. Ama ondan önce dediğim gibi on günlük kadim bir oruçtu. Bunun adı da Muharrem orucuydu. Kerbela ile birlikte biz bunu on iki güne Büveyhilerden sonra, Büveyhi Devleti'nden sonra, ki Büveyhi Devleti'ni kuranlar Deylemlilerdir, Dersimlerin atalarıdır. İran ve Irak toprakları üzerinde kurulan bu devlet on iki günlük yasa çeviriyor. Tabii Kerbela dediğimizde Kerbela ile kalmıyor. Kerbela bizde Alevi toplumunda neyi çağrıştırıyor? Kerbela dediğimizde kuşkusuz Emin Seyit Rıza aklımıza geliyor. Buğday meydanında evladı Kerbela'yız, ayıptır, günahtır, bir hatadır, günahtır diyor ve Kerbela'yı referans alıyor. Veya işte Deniz'le Hüseyin İnan'ın arasında geçen bir muhabbet yine diyor ki Hüseyin yoldaş korkuyor musun?
Diyor ki Deniz Yoldaş, biz korkuyu Kerbela'da bıraktık. Yani Kerbela aslında işte altı yüz seksen miladi takvimde yaşanan bir insanlık trajedisi, bir katliam ama Alevi toplumu o Kerbela'yı içselleştirmiş. İçselleştirmiş ve onu e, referans almış. İşte Seyit Rıza gibi, işte Hüseyin İnan'ın Deniz Gezmiş'e söylediği gibi e, Kerbela olayı bir e, referans olarak alınmıştır. Şimdi bizim için Kerbela dediğimizde Maraş da bir Kerbela'ydı. Çorum da Kerbela'ydı. Sivas dışarıda bağırırken işte tam da Muaviye Yezid zihniyeti değil miydi? Allahu Ekber naralarıyla orada o canları yakarken orası da bir Kerbela'ydı. Onun için matemde her yıl Alevi toplumu bir araya gelir. Ee, Kerbela aşkına oruçlar tutar ama Kerbela için yas tutarken aynı zamanda Babai isyanlarında Baba İshak ile, e, Pir İlyas ile Şah Kalender Çelebi ayaklanmasında, Koçgiri isyanında, Şahkulu ayaklanmasında, Celali isyanlarında, bakın Celali isyanlar yüz yıl sürmüş. yüz yıldan fazla sürmüş. Orada kaybeden canlar için de aynı zamanda e, bir matem tutuluyor. Sadece Kerbela ile sınırlamamamız gerekiyor. Kerbela'dan günümüze kadar yaşanan tüm Alevi katliamları, tahayyülü zor olan, e, anlatırken dahi insanın insanlıktan, e, insanlığından utandığı vahşet boyutlarının e, tasavvur ve insanın anlatmaya dilinin varmadığı katliamlar e, ile şey e, yaşanan e, insanlık trajedisini bütünleşmiştir Kerbela. Matem oruçlarında işte e, dünyanın arzu ve isteklerimizden vazgeçtiğimiz, kişisel muhasebemizin yaptığı yap, yaptığımız bir zaman dilimidir. Daha çok özen gösterdiğimiz, nefsimize hakim olduğumuz, yıllık kendi iç muhasebemizi yaptığımız bir zaman dilimidir. E, tabii ki illaki kuşkusuz yas tutulur, on iki gün boyunca oruçlar tutulur ki biz buna niyet diyoruz. E, niyet tutulur, yas tutulur ve aynı zamanda işte et yenmez mesela, o gün et yenmez çok önemlidir. Hiçbir canlı varlığa kıyılmaz. Dünyanın arzu ve isteklerinden o zaman diliminde düğünler yapılmaz, eğlencelerden uzak kalınır. Hatta köylerde hatırlıyorum aynaya dahi bakmazlardı, yas tutarlardı çünkü. Böyle her yıl bir araya geliniyor cemevlerinde. Deyişler, nefesler, ağıtlar, deliller uyandırılıyor, lokmalar pay ediliyor. Böyle bir zaman dilimi. Kerbela hala yaşanıyor. Roboski de bir Kerbela'dır. Suriye'de bakın şu an Alevi katliamı var. Bu bir Kerbela'dır aynı zamanda. Onun için Kerbela'yı sadece o altı yüz seksen yılıyla sınırlarsak Şah Hüseyin'in de kemiğini incitiriz. Aslında Kerbela bir direniştir. Hak ile mazlumun davasıdır.